Kriptoya her gün 100 dolar yatıyorum adlı video serisinin bugün 16. günündeyiz arkadaşlar. 16 gündür düzenli olarak her gün 100 dolar, 100 dolar, 100 dolar şeklinde ilerlemeye devam ediyoruz. Bugün tekrardan 100 dolarlık bir bakiyemizi ayarladık ve bu 100 dolarlık bakiyeyi sizin bir önceki videoda yorumlarda yazmış olduğunuz altcoin'lerden ve kendi analiz etmiş olduğum takibimde olan altcoin'leri seçip onlara yatıracağız arkadaşlar. Bu şekilde seriyi devam ettirmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi konsept zaten belirli arkadaşlar. Her gün aramıza yeni arkadaşlar, yeni kişiler katılıyor. Onların da serimizi takip etmesini ve yorum yazarak hangi altcoin'lere yatırım yapmamızı önermesini, desteklemesini istiyoruz. Güzel kalpli arkadaşlar, videoya geçmeden önce de Bitcoin ile ilgili birkaç tane olaya değineceğim. Biliyorsunuz ki pazar akşamını bekliyoruz. Pazar kapanışı bizim için çok önemli arkadaşlar. Pazar kapanışına kadar bazı verilerin, bazı fiyatların oluşması gerektiğini konuşmuştuk. Arkadaşlar şu an günlük bazda Bitcoin için sarı ortalamanın kırıldığını ve sarı ortalamanın tekrardan retest yapması gerektiğinden konuşmuştuk. Ne oldu arkadaşlar? Tekrardan retest yapmaya geliyor. Yani neresi burası arkadaşlar? 60 bin dolar bantları. Bitcoin tekrardan 60 bin dolarlara kadar geri çekilip kırılan direnci test etmeye çalışıyor. Kırılan desteği test etmeye çalışıyor. Eğer ki bu bölgeden tepki alır da, yani bu sarı ortalamanın 60 bin dolarların üzerine bir gün kapanışı yaparsa, yani bu gece saat 3'te ya da diğer gece saat 3'te Bitcoin 60 bin doların üzerinde bir gün kapanışı yaparsa arkadaşlar, bu korkulu düşüş senaryosundan bir süre uzaklaşmış olacağımızı göreceğiz. Haftalık bantta da arkadaşlar biliyorsunuz ki 56 bantlarına, 57 bantlarına bu kırmızı ortalamaya kadar çarpacağını konuşmuştuk ve Bitcoin bu ortalamaya geldi. Buradan da bir destek aldı, yukarı doğru ilerlemeye çalışıyor. Şu an bir miktar tepki yükselişi var. Biliyorsunuz tepki yükselişinin dip yakalamaya çalışan insanların tepkilerinden oluşan bir yükseliş olarak adlandırılıyor. Bu tepki yükselişinden kaynaklı bir miktar piyasada yeşillenme var. Çok böyle hadi döndük işte gidiyoruz uçuyoruz deyip bir anda arkadaşlar yüklü alımlar yapmayın. Pazar gününü bekleyelim. Pazar günü canlı yayında detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi bu bizim konsept videomuz. Çok fazla burada vaktinizi almayacağım. Hemen videomuza geçiş yapıyoruz. Bugün 16. gün arkadaşlar. Cüzdanımızda şu an toplamda 1570 dolar var. Normalde 16 günde toplam 1600 dolar yatırdık. 30 dolarlık bir zararımız var bu piyasadaki hareketlenmeyle birlikte. Baktığımız zaman arkadaşlar en başta en çok karda olan Chiliz Coin, Arbitrum, ARKM. Bunlar şu anda daha ön plandalar. Aşağı doğru baktığımızda Ontoloji, işte Phantom, GRT bunlar bir miktar daha geri çekildi arkadaşlar. Bunların hepsine 100'er dolar yatırdık. Mesela ONT 88'e düşmüş ama mesela Chiliz'de 105 dolara gelmiş. Buradaki bu kar zarar oranlarıyla cüzdanımızı sabitlemeye, kâra geçmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar dün biliyorsunuz ki 50 dolarlık XVS almıştık. 50 dolarımızı nakitte bekletmiştik. Bugün bir 50 dolarlık daha XVS alacağız. Bunu da 100 dolara tamamlayacağız. Şu an içeride bakın ekstradan 150 dolarımız var. Bu 150 doların 50 doları dünden kalan bir tutardı. Onu bekletmiştik nakitte. Şimdi bir 50 dolarlık daha XVS alacağız. Kalan 100 doları da yorumlardan bizim seçeceğimiz, şu son videodaki yorumdan seçeceğimiz coinleri atacağız. Şimdi hemen buradan hızlıca arkadaşlar alım satımdan spot alım satıma basıyoruz. 50 dolarlık bir XVS'mize yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle geldik XVS 8.80'lerde arkadaşlar. Buradan <clears throat> miktar olarak 50 doları seçelim ama piyasa kısmından alacağımız için burada fiyat belirleyemiyoruz. Tamam, ortalama yani şöyle arkadaşlar cüzdanın 150 doların %33'lük kısmıyla alırsak bizim için tam 50 dolar edeceğini düşünüyoruz. Şöyle aldık. Ala bastık arkadaşlar. 5.60 tane daha XVS coin aldık. Şöyle cüzdanımızı yenileyelim arkadaşlar. <clears throat> Hızlıca bakalım. Evet, şu anda aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar toplam bakın 11.5 adet XVS'miz var ve 100 dolarlık daha bir bakiyemiz kaldı. Şimdi 100 dolarlık bakiyeyi de şu yorumlara bir bakalım. Biliyorsunuz video serisini arkadaşlar. Burada her gün birinci gün, ikinci gün, altıncı gün o şekilde gidiyoruz. Şimdi geldik burada dostlarımız neler yazmışlar, güzel kalpli arkadaşlarımız. Luna'yı yazanlar var. Arkadaşlar uzak duralım. Yani ben Luna taraftarıyım. Ontoloji yazmışlar. ONT'yi aldık arkadaşlar biliyorsunuz. Sonrasında güzel kalpli dostlar burada Mina'yı yazanlar var. Mina var. IMX yazmışlar. Dogecoin yazmış arkadaşımız. AXL yazmışlar. AXL değil. Bir de bakın şu botlar türemiş arkadaşlar. Dikkat edin, her yerde işte AMS59K diye bir coin var. Bunu alır mısınız? Bunu alır mısınız? Bak bunların hepsi bot mesajlar arkadaşlar. Dikkat edin. Saçma sapan bir coin'in burada reklamını yapıyorlar. Aman uzak durun abi. 50 tane aynı yorumu yazmış bak adamlar. Botlara bak abi. Yapay zekalar bizden daha çok yorum yazıyor abi. Şunları hadlerini bildirelim abi. Biz daha çok yorum yazalım. Onlar araya kaçmışlar. Evet şimdi hocam diyor. Başka neler var? Bu adamlar bayağı girmiş. Ondo'yu yazmış birisi arkadaşlar. Sonrasında DYM, TIA, Manta'yı yazmışlar. Evet, şuradan bakalım. TIA'yı çok fazla duyduk. Arkadaşlar TIA'nın biliyorsunuz ki stake olayı da çok fazla. Bu birçok borsa TIA'da stake sunuyor, launchpad sunuyor. TIA'nın da arkadaşlar fiyat açılımı 1 dolarmış. 1.90'dan 2 dolarlara kadar gitmiş ve buradan 20 dolara kadar gidip buradan tekrar 10 dolarlara düşmüş. Ne zamandan beri var bu TIA piyasada? Bakarsak geçen sene arkadaşlar 10. ayda çıkmış. Yani ortalama 7-8 aylık bir coin. Bir yükseliş trendinin ardından bir düşüş trendi var. Şu an TIA 10 dolarlarda. TIA'dan daha mantıklı şeyler de bulabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bundan vazgeçtim. İlerleyen günlerde tekrar bakarız grafiğine. Bir de şu evet Chake'i yazmıştı bir tane arkadaşımız. Biliyorsunuz bu Cake Bake eski şeylerdendi, coinlerdendi. Bakalım Cake ne durumda arkadaşlar. Cake de daha önceki zirvesi Cake'in arkadaşlar şöyle haftalıkla bakarsak 44 dolarlardan buralara kadar gelmiş. En dip fiyat 1 dolarmış, 1 dolardan tekrar 5 dolar, sonrasında 2,5 dolara gelmiş. Tamam, ben bu Cake coin'e de şimdi bugün arkadaşlar 100 dolarlık daha bir bakiye yatırmak istiyorum. Şimdi mantığımız şu şekilde. Bugün 16. gün. Şimdi Cake'i de aldıktan sonra toplamda 16 tane coin olmuş elimizde olmuş olacak. 17. gün, 18. gün, 19. gün ve 20. güne kadar toplamda yeni coinler alacağız ve 20'ye sabitleyeceğiz. 20 tane sabit coin'imiz olduktan sonra arkadaşlar Artık yeni coinler almayacağım. O 20 tane bizim sepetimizde kalacak. Artık bunların üstüne ekleyeceğiz. Yani bu 100 dolarlık Chiliz'i 200 dolar, 300 dolar yapacağız. Öyle ilerleyeceğiz. Diğer türlü arkadaşlar yani bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok şey olur artık. Ne yapacağız? 100. günde 100 tane coin mi olacak elimizde? Binance'da kaç tane coin var? 200. günde 200 tane coin'le gitmeyelim şimdi. Çünkü piyasayı biliyorsunuz. Ne olacağı belli olmuyor. Şimdi gideceğiz orada bir tane coin patlayacak. Bu sefer elimizde kalacak yani. O yüzden çok açılmayalım. 20 bence yeter yani. Siz ne düşünüyorsunuz? 30'a 35'e falan mı çıkartalım mı? 20 yeterli mi arkadaşlar? Onu da belirtin. Buradan piyasa kısmından çek aldık. Toplam 39 adet çek aldık arkadaşlar. Şimdi cüzdanımızı tekrardan yeniliyoruz. Evet, cüzdanımızın son hali bu şekilde. Elimizdeki coinler de bunlar arkadaşlar. Bizle birlikte yatırım yapan arkadaşlara da bilgilendirme amaçlı böyle gösteriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde son durumumuz bu. Dediğim gibi Bitcoin yorumu için pazar gününü bekleyelim arkadaşlar. Pazar günü detaylı konuşacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Açıklama kısmında biliyorsunuz sosyal medya hesaplarımız var. Oralardan da bizi takip edip mesaj yazabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda görüşmek üzere.